Elhamdülillahi thumma elhamdülillah. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, başlamadan önce niyetlerimizi Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. Hicret konusunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevr mağarasına ulaştı. 3 gün orada kaldı dedik. Şimdi devam etmeden önce bir iki meselemiz var. Onu anlatmak isterim. Birincisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etmesi Allah'ın emriyledir. Kesinlikle tatil için, keyif için gitmemiştir. Tatil için olsaydı Taif'e giderdi. Taif şehrin havası yayla gibidir ve şu anda Suudi Arabistan'daki önde gelen zenginler vesaire Taif'te ev alıyorlar, orada yazın orada geçiriyorlar. Her taraf yemyeşil bir bölgedir Taif. Oraya giderdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama kesinlikle ne dünya için, ne tatil için, ne keyif için, sırf Allah'ın emrini uygulamak içindir. Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla gözü dünyada değildir. Asla dünya için uğraşmış değildir. Müşrikler Ebu Talib'e gelerek, Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'e gelerek dediler ki, ey Ebu Talib, şu yeğenine söyle, şu davasından vazgeçsin. Mal mülk istiyorsa ona para toplayalım, en zenginimizi ederiz. Makam peşinde ise onun öyle bir makam, ona öyle bir makam verelim ki kesinlikle ona danışmadan bir adım atmayız. Ebu Talip da bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme aktardı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o meşhur sözünü, bizim için bir meşale, bir metot sayılan o meşhur sözünü söylemiş. Demiş ki, Vallahi ya am, lev vada'a şemse fi yemini vel kamera fi yesari ala en etruke hâzel emra ma terektuhu hatta yuzhirahu Allahu ev ehleke dûneh. Ey amcam, güneşi sağ elime, ayı da sol elime katarlarsa bu davamdan vazgeçmem için Allah'ın adına yemin ederim ki vazgeçmem ta ki yeryüzüne yayılana kadar veyahut bu dinin uğruna ölünceye kadar. Sadece mal mülk değil, güneşi sağ elime, ayı da sol elime katarlarsa, yani o kadar büyük bir şey olsa bile vazgeçmem. Buradan anlaşılıyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti asla dünya için olmamıştır. Şimdi burada bazı kişiler hicreti anlatırken haşa diyorlar ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Mekke'den Medine'ye kaçtı. Asla bu söz Peygamber Efendimiz'e yakışmayan bir sözdür. Asla Peygamber Efendimiz müşriklerden kaçmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına o kalabalığın arasına girip La ilahe illallah deyiniz ki kurtuluşa eresiniz derdi. Bunu diyen kimse müşriklerden korkar mıydı? Müşriklerden kaçar mıydı? Asla. Bu kelimeyi nasıl kullanıyorlar? Ben de anlamış değilim. Kaçtı ne demek ya? Aynı şekilde bazı kişiler Adem Peygamber Aleyhisselam hakkında cennetten atıldı veya cennetten kovuldu derler. Bu da caiz değildir. Bu kaçtı, kovuldu, atıldı, hakaret içeren bir sözdür. Peygamberler hakkında asla olmaz. Adem peygamber cennetten indirildi ayette geçtiği gibi. Cennetten çıkartıldı. Ama atıldı veya kovuldu asla bu söz caiz değildir. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında kaçtı demeleri uygun değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi çok severdi. Hatta çıkarken ona dönerek dedi ki Allah biliyor ki en sevdiğim bölge sensin. Ama yapılacak bir şey yok. Allah'ın emri neyse uygulanacaktır.
Aynı şekilde ikinci mesele. Bazı kişiler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında müşrikler kaçıp Sevr mağarasına saklandı. Sevr mağarasında saklandı. Bu şekilde kullanmayalım. Sevr mağarasında kaldı, Sevr mağarasına sığındı gibi sözler kullanalım. Ama kovulup oraya saklandı, hoş bir kelime değildir. Buna dikkat edelim değerli Müslüman kardeşlerim. Söz konusu peygamberler ise kullanacağım sözlere muhakkak ki dikkat etmemiz gerekir. Hakaret içeren, aşağılayıcı olan sözlerden vazgeçelim veya uzak duralım. Onların kıymetini düşürecek herhangi bir sözden uzak duralım. Çünkü peygamberler hakkında aşağılayıcı, hakaret içeren herhangi bir sözü kullanmak kesinlikle imandan eden bir söz olur. Kimisi Musa Aleyhisselam hakkında ben birinden duydum. Haşa dedi ki Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a Firavun'a git, onu İslam'a davet et vahyettiğinde haşa dedi ki o kişi Musa Aleyhisselam korktu, ben nasıl gideceğim diye. Asla öyle bir şey olamaz. Müslüman peygamberler asla kafirlerden korkmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Huneyn Savaşı'nda tek başına kafirlere saldırdı. Ebu Süfyan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın binmiş olduğu katırın yulasını tutarak engelledi. Yoksa Peygamber Efendimiz "Enen nebiyyü la kezib, ene ibnu Abdülmuttalib" diyerek kafirlere saldırdı. Veya saldırmaya yöneldi. Ben yalan yoktur ki peygamberim, ben Abdülmuttalib'in çocuğuyum diyerek saldırmaya çalıştı Peygamber Efendimiz. Asla kafirlerden korkmazlar peygamberler. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir ile Amir bin Fehira, Ebu Bekir'in kölesi ve o Beni Deyl kabilesinden olan rehberle birlikte Medine'nin yolu tuttular. Giderken bir bayanı görmüşler, evi orada. Ebu Bekir radıyallahu anhu ondan süt istemiş. Susadılar. Bu yolculuk zor bir yolculuktur. Bu çölde yolculuk yapmak kolay değildir. O bayan dedi ki, nerede ne süt var, ne yoğurt var, ne ayran var, şey yok. Çünkü keçilere, koyunlara bakınız, memeleri kupkuru.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam araya girdi. O bayandan bir kap istedi. Bayan şaşırdı. Ne yapacak? Daha kim olduğunu bilmiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kapı alarak o kuyunun memesine giderek süt sağdı. İçti. Ebu Bekir'e içirdi. Rehbere vesaire içtikten sonra tekrar doldurup o bayana verdi. Bayan şaşırdı. Ne oldu? Ya bir damla süt yokken şimdi iki kap doldurmuş. Nasıl oldu bu iş? Bu arada Ebu Bekir araya girdi. O bayana anlattı. O bayan da Müslüman oldu. O bayan adı Ummu Ma'bed. Peygamber Efendimiz ayrıldıktan sonra bu bayanın kocası geldi. Sütü görünce şaşırdı. Ne oldu? Dedi ki öyle bir misafir geldi. Şunu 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 yaptı. Dedi ki bana vasfet. Ummu Ma'bed Peygamber Efendimiz'i uzun bir şekilde Peygamber Efendimizin güzelliklerini, gözlerini, yanaklarını, dudaklarını, burnunu, omuzlarını, ellerini, saçını, ayaklarını vasfetmiştir. Çok güzel bir şekilde. Peygamber Efendimiz yolculuk esnasında halasının oğlu Ez-Zübeyir bin Avvam'la karşılaştı. O da Şam'dan dönüyordu ticaret için. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Efendimiz Ebu Bekir'e beyaz elbise giydirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'le birlikte yolculuğa devam ettiler. Bu arada Medine'deki Müslümanlar haber aldılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yola çıktı diye. Her gün Medine'nin etrafına çıkıp Mekke yolunu gözetiyorlardı. Peygamber Efendimiz ne zaman gelecek? Medine'dekilerin çoğu daha Peygamber Efendimiz'i görmediler, tanımıyorlar. Bundan dolayı o şevkle, o özlemle, o hasratla çıkıp sabah erken saatten öğlen vaktine kadar güneş ısıtınca evlerine geri dönerlerdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 8 Rabi'al Evvel gününde Medine'nin etrafına ulaştı. Kuba bölgesine ulaştı. Orada Kuba Mescidini inşa etmeye talimat verdi ve sahabelerle birlikte o camiyi inşa ettiler. Peygamber Efendimiz bizzat onlara yardım ederek, taş taşıyarak, hatta rivayetlere göre taşlar da küçük değil, ağır taşlar beli böyle oluyordu.
Hatta taşların tozu Peygamber Efendimiz mübarek karnına ulaşırdı. Bembeyaz oluyordu karnı. Bir arada bir sahabi geldi, Peygamber Efendimiz'den almak istedi. Allah, ey Allah Resulü ben alayım dedi. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, huz misleha, onun gibi bir tanesini al, ben götüreyim. Ve bu şekilde o mübarek camiyi inşa ettiler. Medine'de ilk inşa edilen cami odur. Kuba Mescididir. Ve Kuba Mescidi'nin bizim dinimizde büyük bir fazileti vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Men tevadda'a fi beytihi ve ata mescide Kuba fasalla fihi rak'ateyn kâne lehu ecru umreh. Her kim evinde abdest alıp Kuba Mescidine gelir ve orada iki rekat namaz kılarsa bir ümreye bedeldir. Yani sünnet bir umreye bedeldir. Ve genelde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cumartesi günü oraya giderdi. Biz de fırsat buldukça oradayken cumartesi günü gidip o mübarek camide namaz kılardık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada 4 gün kaldı. Bu 4 gün içerisinde o mübarek camiyi bitirdikten sonra Medine'nin yolunu tuttu. Sahabeler Peygamber Efendimiz'i beklediler. Öğlen vakti olunca evine çekildiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğleden sonra Medine'ye ulaştı. Rivayetlere göre bir Yahudi Peygamber Efendimiz'i görünce, tabii ki haberi vardı. Müslümanlar peygamberlerini bekliyorlardı. Hemen haber vermiş. Dedi ki peygamberiniz, beklenen peygamberiniz geldi. Ve oradaki insanlar nasıl coştular, nasıl akın ettiler. Ve tabii bir rivayet var. Tala'al bedru aleyna kasidesini söyleyerek Peygamber Efendimiz'i karşıladılar. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraya vardı. Millet Peygamber Efendimiz'i bilmedikleri için gelip Ebu Bekir'e selam veriyorlardı. Kimisi Ebu Bekir'in peygamber olduğunu, Muhammed olduğunu zannederek, kimisi Ebu Bekir'i daha önceden tanıyordu ticaretten dolayı. Sonra Ebu Bekir bir şal gibi bir şey getirdi, örtü getirdi. Peygamber Efendimizin üstüne kalktığı güneşten korumak için. Bunu yapınca herkes anladı ki Peygamber Efendimiz odur.
Peygamber Efendimizin devesi geldi. Herkes Peygamber Efendimiz'i evine davet etti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cami yapmak için talimat verdi. Deveyi bırakınız. O emredilmiştir. Bu deve geldi, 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 bir yere durdu. Dedi ki işte camimizi burada yapalım. Tabii burada birçok sahabe Peygamber Efendimiz'i evine davet etti ta ki cami ve ona ev yapılana kadar. En sonunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Eyyub el-Ansar'ın evine gitti. Şu anda İstanbul'da yatmakta olan ve Sultan Eyyub dedikleri zat odur. Asıl adı Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ansari. Eyyub değil, Ebu Eyyub, yani Eyyub'un babası. Ama İstanbul'da Sultan Eyyub adını vermişlerdir. Bir rivayete göre 6 ay, bir rivayete göre 1 ay onun evinde kalmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonra Mekke'den hicret eden sahabiler, Medine halkı olan sahabileri bir araya getirip kardeş olarak ilan etmiştir. Muhacirlerden bir, Ansar'dan biri çağırırdı, kardeş ilan ederdi. Şimdi muhacirler وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ Muhacir ve ansarlardan olup da ilk İslam'a giren kişileri övmüştü Allahu Teala bu ayette. Ayetin sonunda radıyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı oldu. Onlar muhacirler malını, mülkünü, babasını, anasını, İslam etmemiş olan babasını, anasını, çocuğunu, çoluğunu bırakıp dini için Medine'ye hicret etti. Kıyafetleriyle. Peki Medine halkı ne yaptı? Onları kucakladı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeş ilan ettikten sonra onları Ansar'dan olan kimse hangi sahabe, Mekkeli sahabe düşmüşse onu aldı, evine götürdü. Ne kadar malı mülkü varsa yarı yarıya paylaştı. 10 çuval buğday varsa 5 ona, 5 buna. 10 çuval hurması varsa 5 ona, 5 buna. 2 altını varsa bir ona, bir bunu bir kendisine. Ve herkese paylaşmıştır malını. Musab bin Umeyr Mekke halkın arasında zengin biriydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hicret ederken Müşrikler yolunu kestiler. Vazgeç dediler. İslam'dan vazgeç, dininden vazgeç, Muhammed'den vazgeç diye teklifte bulundular. Kabul etmedi. Tehdit ettiler. Kabul etmedi. En sonunda kendisi teklif etmiş. Dedi ki, beni bırakınız, size malımı mülkümü vereyim. Onlar kabul ettiler. Dedi ki, benim altınlarımı falan yere sakladım. Gidiniz alınız. Kabul ettiler. Onu serbest bıraktılar ve gidip o altınları aldılar. Dikkat ettiyseniz Mus'ab bin Umeyr orada yalan söylemedi. Onlar da inandılar direkt. Yani başka yer söyleseydi onlar gittiklerinde boş bulacaklardı. Ama böyle yapmadı. Çünkü aklı fikri dinindedir. Aklı fikri Muhammed'tedir. Kesinlikle umurunda değil o altınlar. Onlar da inandılar. Çünkü yalan söylemiyorlar. Bu zamandaki Müslümanlar gibi değiller. Bu zamandaki Müslümanların bir çoğu yalan söylemek onlara su içmek gibi olmuştur. Bu zamanda bazı Müslümanlar dünya için dininden vazgeçtiler. Avrupa'da bir oturum almak için Hristiyanlaşmış olanlar var. Para kazanmak için dinini satanlar var. Ama onlar ne yaptılar? Dini için malını, mülkünü feda etmiştir. Bir bayan, ailesi Müslüman olmadı. Bebeğini aldı, Peygamber Efendimiz'e hicret etti. Yoldayken suyu bitti, suyu almak için gidip geldiğinde baktı ki bebeği vefat etmiştir. Allah'a dua etti. Allah'ım kocama, aileme karşı beni utandırma. Ben senin peygamber için, senin dini için hicret ettim. Bir baktı ki bebek titremeye başladı ve tekrar dirildi Allah'ın izniyle. Vazgeçtiler ailesinden, malından, mülkünden, bağından, tarlasından, hayvanlarından vazgeçtiler din için. Şu anda maalesef bazı kişiler bir parça oturum için Avrupa'da dini bıraktı, dininden vazgeçti. Bir para için dini satanlar var. Onların imanı çok güçlüydü. Bizim imanımız maalesef zayıf hale gelmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini uygulayan o kişiler, kıyafetleriyle gelen o kişiler, o muhacirler, o Mekkeli Müslümanlar perişan mı olacaklar? Hayır. Medine'deki o ansar olan o Müslümanlar onları karşıladılar, kucakladılar, yardım ettiler. Abdurrahman bin Avf Mekke'de çok zengindi, tüccar biriydi ama kıyafetiyle gelmiş.
Ansarlardan biri onu aldığında demiş ki malımı paylaşalım. Dedi ki Allah senin malını mübarek kılsın. Bana çarşıyı göster yeter, ben hallederim. İşte bu hale geldiler kardeşler. Ali radıyallahu anhu tek kaldı. Kimse kalmadı ansarlardan. Her biri birini almış. Peygamber Efendimiz paylaştı tabi. Tabi Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ali Efendimiz'i aldı, kardeş gibi ona baktı. Medine'de Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam İslam devletini kurmuştur. Onun amacı neydi değerli Müslümanlar? İslam'ı yaymaktır. Ve bu şekilde İslam devletini kurup ve İslam'ı yaymak için planları yapmaya başladı. Şimdi hicretin anlamı budur. Asıl hedef İslam'ı yaymaktır. Hicret İslam'ı yaymak. Hicret ilmi yaymak. Hicret ahlakı yaymak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de ilk yaptığı işlerden bir tanesi sahabeleri, Müslümanları Mekke ve Medine halkı kardeş olarak ilan etmiştir. Sonra elçileri göndermeye başladı. Kabilelere, krallara vesaire İslam'a davet etmek için. Medine'de medrese kurmuş camide ilim eğitimi, ilim yuvasını vermek için veya ilim eğitimi vermek için yuva kurmuştur ve bu şekilde ilim paylaşıldı. Sonra ticaret hanesi olmuştur Medine. Şam bölgesinden Hicaz bölgesine geçen tüccarlar veya tam tersi Medine'den geçiyorlar. Artık ticaret konusunda bir merkez, strateji bir merkez olmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretinden sonra İslam yayılmaya başladı ve memleketimize daha sonra ulaştı. Bize soruyorlar, niye bu kadar önem veriyorsunuz? Şimdi hicret Peygamber Efendimizle alakalıdır. Nasıl önem vermeyeceğiz? İslam bizim memleketimize hicretten sonra olmuştur. Yani hicret sayesinde olmasaydı belki hicret, belki İslam dini Mekke'de kalabilirdi. Ama Peygamber Efendimiz ve sahabelerle o kadar mücadele ettiler bu dini yaymak için. Onların sayesinde İslam bize ulaştı. Nasıl hicreti sevmeyeceğiz? 12 Rabi'el Evvel Pazartesi günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye girmiş ve o tarihten itibaren İslam yayılmaya başladı.
Bundan dolayı hicrete önem veriyoruz. Bundan dolayı hicreti yüceltiyoruz. Bir Muharrem hicret yılbaşıdır ve bir Muharrem mübarek günlerden bir tanesidir. Bu Muharrem ayıyla alakalı inşallah bir sonraki sohbetimizde bunu anlatalım. Vallahu alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.